Efendim nedir bu çiçek? İşte şu elimde gördüğünüz, şu elimde gördüğünüz bir altın ot dalı, goncası da üzerinde. Açtı açacak. Yamaçlarda en böyle sarp noktalarda taşların arasında şöyle gri ama gri'nin üzerinde sapsarı, limon sarısı, parlak sarı küçük çiçekleri olan bir bitki göreceksiniz. Bu bitkinin ayrıca çiçeklerinin kuruduğunda ölmediğini, üzerinde kaldığında görmüşsünüzdür. Hatta demet demet kuru çiçekleri satılır. Nazara karşı Anadolu'nun pek çok yerinde kullanılır. Bunun dışında bulunduğu yerin enerjisini de temizlediği düşünülür. Tütsü olarak yakılır mı? Yakılmaz efendim. Neden biliyor musunuz? Şöyle bulduğunuzda yabanisini elinizde bir koklayın. Zaten oradan da ayırt edersiniz hangisi olduğunu. Böyle baharatlı kokar, pastırma gibi, köri gibi. Aslında İngilizce'de de köri plant diyorlar bundan dolayı. Böyle baharatlı kokar.